Bir önceki Fatih Terim videomuzda Fatih Hoca'nın Panathinaikos serüvenini kendi yorumlarımızla değerlendirmiştik. Bugün ise onur konuğumuz olan Sayın Profesör Doktor Zekeriya Akman hocamız ile Fatih Terim'in Yunanistan serüveni öncesi zamanlarını da sizler için yorumladık. Taraflı Futbol'a hoş geldiniz.
Çapraz Koşu'ya hoş geldiniz. Bugün hocalarımla birlikte Fatih Terim'in dününü bugününü konuşacağız.
Evet.
Özellikle Yunanistan Ligi'ne gittikten sonra bir anda tek lider olması, e, Kupada Olympiakos'u elemesi.
Evet. Evet.
Bunlar da tabii bu konuyu seçmemizde faktör oldu.
Evet.
Tekrardan tabii yenilgisiz devam ediyor.
Yenilgisiz devam etmesi aynı zamanda.
Tekrardan hocamızı, sizin hocanızı daha doğrusu <laughs> konuşmamak için bize de bir neden oldu.
Evet. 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 Tabii benim için Fatih Terim konuşmak büyük bir zevk.
Sözü size bırakayım.
Yani biz tabii size <laughs> size zulüm diyebiliriz Beşiktaşlı olarak ama bizim için bir zevk.
Ben çok zevk alamıyorum.
Fatih Terim bizim gelmiş geçmiş en başarılı hocamız. Hocalarımızdan biri değil. En başarılı hocamız şu an için. İnşallah Okan Buruk onu da geçer. Boynuz kulağa geçer hesabı. Öyle diyebiliriz. İnşallah ileride.
İnşallah diyebileceğim bir dua değil ama
Yani inşallah öyle olsun yani. Okan Buruk'ta ben o potansiyeli görüyorum. İnşallah Fatih Terim'e de başarılarını Galatasaray'da özellikle geçmesini dileriz. Fatih Terim de buna bence en mutlu olacak kişilerden biri. Yorumlarımıza tekrar onur konuğumuz olan babama dönelim.
ne babası?
<laughs> Öncelikle tabii Yunanistan Ligi'ne gitmeden önce bundan önceki Avrupa macerasını merak ediyorum. Tabii bizim yaşımız ona çok yine yetmiyor ama siz tecrübeli bir yorumcumuz olarak Fatih Terim'in özellikle Galatasaray'la UEFA Kupası'nı aldıktan sonraki öncelikle Fiorentina, Floransa macerası, sonrasında orada e, başarılı başarılı olmasıyla birlikte o zamanki güçlü Milan e, teknik direktörlüğüne, güçlü Milan takımının teknik direktörlüğüne geçmesini sizden dinlemek isteriz.
Milan.
Buyurun. Söz sizde.
Şimdi Fatih Terim meselesi değil aslında olay. Çünkü e, futbol e, Fatih Terim'in e, futbol hocası olmasından öte burada Fatih Terim'in kişiliği özelinde bir takım değerlendirmelerde ben bulunmak istiyorum.
Evet.
Futbol kişiliği üzerinde tabii.
Evet.
Yani bu Galatasaray'daki başarılarından sonra özellikle UEFA Kupası e, başarısı tabii dünyada dikkatleri onun üzerine çekti. E, ilk e, bu Fiorentina macerası bence bir başarı hikayesidir e, Fatih Terim açısından. Çünkü bir kere insanlar hocalık dediğimiz şey benim anladığım kadarıyla bir takımın psikolojisini e, tutmak, onun e, duygularını, takımın duygularını yönetmek işidir aynı zamanda.
Evet. Doğru.
Dolayısıyla bunu da insanlar konuşarak başarırlar.
Öyleyse e, farklı bir dil konuşan takıma gittiğiniz zaman iletişim sorunu ortaya çıkar. Yani ne kadar yetenekli ve belli bir takım özelliklere sahip bir kişilik, bir hoca olsa da kendini ifade etmekte zorlanacağı için buradaki başarısı bence Türkiye'deki başarılarından çok daha değerli benim gözümde. Fiorentina'da bunu başarmıştır Fatih Terim. Yani anlamadığı bir e, dil, dile sahip oyuncularla diyalog kurmak ve aynı frekansta onlarla buluşup onları maça hazırlamak işi. Kolay bir iş değildir. Üstelik ben e, Floransa'yı e, gördüm, gezdim. Floransa ilk defa yurt dışına çıkan birisi için özellikle hele ki Fatih Terim muhtemelen çıkmıştır yurt dışına ama ailesi belki ilk defa çıkıyordu. Uzun süre belki ilk defa kalıcı olarak yurt dışına ilk defa çıkıyordu. Kasvetli bir şehir. Yani her ne kadar sanatsal açıdan dünyanın bir numaralı şehri olsa da e, siyah renklerin hakim olduğu dar sokaklar ve her taraf heykel ve beton veya e, bina diyelim.
Evet.
Tarihi hüviyeti bile olsa insana ruh hali olarak da biraz zorlayacak bir şehir aslında.
Karamsarlığa
Karamsarlığa itecek bir şehir. Nihayetinde ailesi zaten oradan ayrılırken bu konuda çok şikayetçiydi eşi. Biz alışamadık bu şehre diye.
Fulya.
Dolayısıyla Fatih Terim bütün bu olumsuzluklara rağmen takımı motive etti, takıma uyum sağladı ve takım başarıya götürdü. Takım ortalarda belki daha aşağılardayken yukarı doğru taşıdı ee, ve büyük takımlara kafa tutan bir takım haline getirdi. Oradaki benim hatırladığım kadarıyla Fiorentina'nın patronu olan kişi de e, birazcık Fatih Terim'in dilinden anlayan biriydi. Daha böyle kurallara iplemeyen, e, relax bir adamdı. Dolayısıyla bu adamla da iyi bir frekans yakaladıklarını düşünüyorum başkanla. Başarı kendiliğinden geldi. Peki buradan e, Milan'a neden geçiş yaptı? Ben zaten o zaman da e, benim kanaatim oydu. O dönem takip ettiğim kadarıyla çok erken bir karardı bana göre. Daha Fatih Terim e, Fiorentina'da biraz daha kalıp kendini orada sağlama almalıydı isim olarak İtalya Ligi'nde.
Evet.
Biraz erken davrandı ve Milan'a gitti. E, Milan tabii Fiorentina değildi. Milan genelde hep futbolcuların kariyer sahibi olduğu ve prens denilebilecek isimlerden oluşan bir takımdı.
Evet. Tabii. Papazların çok olduğu.
Ha, yani öyle bir yer ve dolayısıyla orada zorlandı. Başlangıç iyiydi fakat daha sonra bence takımın içinden Bir muhalefetle karşılaştık, oyuncular dahil.
Evet. Maldini'nin önderliğinde. Evet, özellikle.
Maldini ve diğerleri. Ve bence orada ondan sonra gelen hoca Ancelotti miydi? Zannediyorum oydu.
Evet, onun tabii ki yani Fatih, Fatih, evet.
Onun etkisi de oldu. Onun kulis faaliyetleri yürüttüğü gibi şeyler o zaman medyaya yansımıştı.
Selefi Ancelotti'ydi yani. Evet.
Ancelotti'yi daha sonra hazırladılar. Fatih Terim'i kolayca yolladılar. Şimdi Fatih Terim orada başarısız oldu mu sorusuna kısmen başarısız oldu diyebiliriz rahatlıkla. Çünkü Fiorentina'daki karizması orada bir anlamda sökmedi.
Evet.
Yani orada çünkü daha yıldız isimler vardı. Tabii büyük takımlar benim anladığım kadarıyla sistem üzerine kurulu. Futbolda bir sistem varsa eğer o sistemi uygulamaya daha meyyaller. Bireysel yeteneklerinin sergilenmesi fazla istenmiyor. Büyük takımlarda takım oyunu daha çok öne çıkıyor. Ama Fatih Terim bence bireysel yetenekleri daha öne çıkan oyuncularla sanki daha alışık bir hoca tipi gösteriyor.
Ki Fiorentina'dan Rui Costa'yı getirmişti.
Fiorentina'da da Rui Costa getirdi.
on numarası.
Evet, onlar vardı böyle başarılı bir iki isim. Mesela ben Hakan Çalhanoğlu'nun hiç Fatih Terim'in tipinde bir oyuncu olduğunu düşünmem.
Ben de.
Hakan Çalhanoğlu gerçekten tam Avrupa standartlara göre oynayan, düz oynayan bir oyuncu.
Evet.
Dolayısıyla bireysel yeteneklerini sergilemek açısından, kendini fark ettirmek açısından bir sahada bir yıldızlaşma şeyi görmüyorum. Böyle bir talebi de yok zaten. Bir görev adamı gibi daha çok oynuyor. Halbuki ise bence futbolu güzelleştiren yıldız oyuncuların bireysel yetenekleridir.
Evet.
Maradona bunlardan birisidir ve Maradona hiçbir zaman kural adamı değildir.
Doğru.
Dolayısıyla diğerlerine baktığınız zaman futbolda hep zevkle izlediğimiz öne çıkan isimlerin ekseriyeti bu şekildedir. Belki Messi'yi bundan biraz ayırabiliriz. Hem görev adamı olmak açısından hem bireysel yetenek açısından ikisini de başaran bir oyuncu o.
Evet. Evet. Ama onun son dönemdeki en büyük temsilcisi
Ama son dönemde de o da e, bence artık eski şeyinden uzak, yani formundan uzak görünüyor.
evet. Evet. Ronaldinho'dan sonra bence ta spektaküler oyuncu gelmedi yani.
Pek de gelmiyor. Yani zor, daha zaten şu anda bir lobi var benim gördüğüm futbol dünyasında. Özellikle bu büyük takımların e, hocaları bunu yapıyor. Yıldızlaşmaya müsait oyuncuları kesiyorlar. Yani ne hikmetse bu belki de bireysel yeteneklerin gelişiminden ziyade onlar daha çok görevi yerine getirecek, dediklerini yapacak, sistemi uygulayacak futbolculara yöneliyorlar. Evet, belki daha başarılı gelebilir bu durumda ama futbolun güzelleştiren bu yetenekler de gitgide azalıyor. Şu anda yok gibi bir şey. Evet, futbolda takım olarak çok başarılı takımlar var ama tek tek baktığınız zaman tek bir oyuncu şu anda bir e, Maradona gibi bir oyuncuyu hatırlamıyorum ben, göremiyorum. Ya da bir Messi var en son.
Evet.
E, biraz dikkati çeken. Onun dışında arkası gelmedi. Ronaldo bile bana göre o ihtiyaca cevap verecek bir oyuncu değil. Şu an için mesela bizden giden Arda'ya bakıyorum. İtalya'da, e, İspanya'da pardon.
İspanya'da.
E, bakıyorum hoca hala da çocuğu kenarda bekletmek suretiyle neredeyse elinden gelse futboldan da soğutmayı başaracak.
Hoca kim?
Hoca
Hangi hoca?
Hangi hoca?
Ancelotti.
Yine Ancelotti.
Yine Ancelotti ve dikkat ederseniz bence orada Milan sistem tercihini Ancelotti'den yana kullanarak daha garantili bir tercih yaptı belki. Ama Ancelotti yine aynı sistemi orada uyguluyor ve gizli bir şekilde artık ben Fatih Terim'den kalma bir adamda takıntı mıdır? Şimdi de Arda e, onunla bana göre çok şeyleri baş, barışmadı. Barışmayacak da bana göre. Belki ileride şans verir. Arda bileğinin hakkıyla o şeyi zinciri kırar mı bilemem. Netice itibariyle Milan'daki performansına baktığımız zaman e, Fatih Terim'i e, biraz o konuda e, sıkıntılı görüyorum. Yani çünkü erken verilmiş bir karar. E, erken terk etti şeyi, Fiorentina'yı. E, orada nihayetinde arkasından lafla söyledi herhalde. Bir iki oyuncu da sistem oynatmıyor. Ne oynadığımızı bilemedik falan diye.
Evet. İşte Pirlo'nun güya kitabında yazdığını söylediler ama Pirlo da zaten Karagümrük hocası iken bunu yalanladı.
Ha, Pirlo'nun kitabında yazmış. <laughs>
Öyle bir şey demediğine dair.
Şimdi Yunanistan'a bana sorarsanız Yunanistan'da ne olur diye. Bir kere Fatih Terim kurallar, kural adamı değil. Daha çok kuralları yıkan bir görüntüsü var, öyle bir tavrı var. O da herkesin özellikle ekseriyetle daha çok Akdeniz toplumlarının hoşuna giden bir şeydir.
Evet.
Neden İtalya'nın kuzeyi olan Milan'da başarılı olamadı da e, güneyine doğru e, birazcık daha başarı geldi? Çünkü sıcaklık arttıkça oralarda da sıcakkanlı insanlar pek kurala uymazlar. Mesela İtalya'da Kuzey İtalya ile Güney İtalya birbirine çok daha farklıdır. Güney İtalya'da şeye gittiğiniz zaman Ronaldo'nun takımının e, Napoli, Napoli'de e, halk doğru dürüst Maradona'nın oynadığı Napoli'de halk doğru dürüst trafik kurallarına bile uymaz.
Maradona'nın, Maradona'nın. Evet. Evet ki evet.
Kuralsızlık kuraldır. Dolayısıyla birazcık da e, yapı olarak baktığımız zaman Yunanistan'da pek kurallara uyan bir uyma noktasında eğilimli bir toplum değildir.
Bize benziyor.
Keyfine düşkündür.
Evet.
Dolayısıyla daha rahat bir yaşam tarzını benimsemiş bir toplumun oyun stili de bana göre çok e, katı ve sıkı kurallarla örülü olmadığı için Fatih Terim orada kendine bir alan bulabilir diye düşünüyorum. Başarılı olacağını düşünüyorum.
Evet.
Ee, Yunanların özellikle Türk fobisinden dolayı herhangi bir olumsuzluk da göstermeyişi medeni toplum açısından, e, medeni dünya açısından da ben şahsen umut verici olduğunu görüyorum. Bunun gerçi biz örneğini kendimizde başarıyla sergiledik. İşte Trabzon'da Yunan iki tane oyuncu vardı zannediyorum.
Evet.
Fener'de de mi oynadı zannediyorum bir oyuncu Yunan yine. E, ve herhangi bir tepkiyle karşılaşmadı.
Evet.
Biz bunun neticesini, meyvesini şimdi Fatih Terim Yunanistan'da görev yaparken kendi evindeymiş gibi görev yapıyor. Orada alıyoruz.
Evet.
Ben olumlu bakıyorum. Başarısının da devamını diliyorum Fatih Hoca'ya.
İnşallah.
Ha, diğer işlerle ilgili magazin ve e, haber sitelerine düşen konularla ilgili elbette o bizim alanımız değil. Bizim e, yorum alanımıza girmiyor.
Evet. Ki sizin destekli, destekleyen bir yorum olarak beş altı maçtır devam etmesine rağmen Panathinaikoslu bir taraftar bacağını dövmesini yaptırmış mesela. Yani Fatih Terim'in.
Ya şov, biraz şov tabii de.
Yani şu an tabii ama yani beş altı maçlık bir serüvende e, bu kadar bir etki oluşturduysa e, bu bir başarıdır.
Ama yine de iyi bir şey. Kesinlikle.
Yani bir fenomen olduğunu gösteriyor bana göre.
Ya şöyle, Fatih Terim'le alakalı hep olumlu konuştuk.
Evet.
Ben bir eleştiride bulunacağım.
Tabii ki.
Fatih Terim'in e, bence en büyük eksiği kadro oluşturmak. Oluşturulmuş bir kadronun başına geçtiği zaman çok daha rahat başarı geliyor. Ama başarı geldikten sonraki bir veya iki sene içerisinde o kadro dağılıyor. Tekrar hadi bakalım bir kadro oluşturalım dediği zaman normal, şimdi ben buna da karşıyım. Teknik direktörün aslında transferlerde çok etkisi olmaz. Olmaması gerekir. Der ki bana altı numara lazım, kaleci lazım, sağ bek lazım. Yönetim ayarlar. Önüne seçenekler sunar hocanın.
Evet.
Şunlar şunlar var, istediğinde anlaşalım der. Fatih Terim'in egosuyla alakalı bir şey. Sürekli mevcut yönetimde çatışma halinde oluyor.
Evet.
Ve bu transferlere çok fazla etki etmesine sebep oluyor. Ve etki edip getirdiği oyunculardan da verim alamıyor. Yani kadro kurma noktasında eksiği var hocam. Panathinaikos'un neden hoca değiştirdiğini de ben bir anlamıyorum. İkinciler ligde. Hoca gittiğinde ikinci de ligde. Kupada devam ediyordu. Yani orada da bir hazıra konmuş gibi oldu aslında ama hazır kadroda çok iyi iş yapar hoca.
Evet.
Yani evrensel bir karizması var. Buna hemfikiriz. Evrensel bir karizması var adamın. Yani bunu Milan'da da göstermeye çalışıyor.
Evet.
Yunanistan'da da göstermeye çalışıyor. iki bin sekizde Avrupa Şampiyonası'nda da gösterdi bütün dünyaya. Bir şekilde o karizmayla şey yapabiliyor işte dediğin gibi yani yedi haftanın altı, altı maçtan sonra taraftarın dövmesini yaptırabiliyor yani.
Kesinlikle. Evet.
Ama hocanın
Şimdi Fatih Terim gibi isimlerin genelde problemi şudur. Bunlar çok özgüveni yüksek isimlerdir. Megaloman diyebileceğimiz belki birazcık daha böyle uçlarda gezerler. Yani kendilerini bu anlamda biraz fazla önemserler. Dolayısıyla Fatih Terim'de bu var. Ben Fatih Terim için şunu söyleyebilirim. Bu duygularından dolayı, kendi bu duygularını kontrol etme noktasında sıkıntısından dolayı Fatih Terim'in karşısındaki en büyük engel yine kendisidir.
Doğru.
Yani bir şekilde kendini değerlendirip, e, tartıp e, sınırlarını bence e, belirlemesi gerekir. Artık yaşı da yeterince varacağı noktaya vardı. Belki Yunanistan'da bunu başarabilir.
Evet.
Teşekkür ederiz değerli yorumlarınız için. Gerçekten ufuk açıcı yorumlardı. Ee, çok teşekkürler. Tekrar bekleriz.
Ben teşekkür ederim. Beni konuk ettiğiniz için sağ olun.
Tabii ki. Tekrar konuk etmek isteriz.
Her zaman bekleriz.
Ayağınıza sağlık.
Kısmet inşallah.
Dilinize sağlık diyelim.
Şahanesiniz maşallah.
Maşallah. Bir olağanüstülük var.
Evet. Var.
Videomuzu burada sonuna geliyoruz. Bugün Fatih Terim'in genel hatlarıyla yorumladık, tahlil ettik. Nasıl başarılı mı, başarısız mı genel hatlarıyla yorumlamaya çalıştık. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı ve paylaşmayı unutmayalım. Teşekkür ederiz.